Selam gençler, ben Mustafa. Bu videoda sizlere bir nokta on altı sürümünün yirmi W on altı snapshot ile oyuna eklenen chain iteminden bahsedeceğim. Türkçe karşılığı zincir demek. Evet, zincir itemini kendimiz yapabiliyoruz. Çalışma masasını açıyorsunuz arkadaşlar. Tam ortaya bir tane demir külçesi, onun altına ve üst-, üstüne birer tane demir parçası koyduğunuzda, e, bir tane çalı-, e, zincir elde ediyorsunuz. Evet, zinciri dekoratif amaçlı kullanacağız. E, bu item fener ve ruh ateşi feneri ile ilişkilendirilmiş. Yani bunu, bunu evinizin tavanına asmak için zinciri kullanabilirsiniz. Tabi daha farklı amaçlarla da zincir yine kullanılabilir. Ama temel amacı bu fener ve ruh ateşi fenerini, e, tavana asılı bir şekilde tutmak için. Evet, bu itemi doğal yollarla da bulabiliyoruz. E, yeni eklenen Bastion, e, Remnants dediğimiz burç kalıntıları yapısında da yine bu zincir kullanılıyor. Zaten görebiliyorsunuz, bakın fenerler hep tavana zincirlerle asılmış. Aşağıda bir tane magma küpü spawn kafesi var. O da yine duvara zincirlerle tutturulmuş. Evet, bir, e, bloğun alt, e, üst kısmına ya da alt kısmına yerleştirebilirsiniz. E, bu zincirler yatay olarak birleşmiyor arkadaşlar. Sadece dikey bir şekilde birleşiyor. Ve aynı zamanda bu zincirler havada asılı kalabiliyor. Yani kırılmıyorlar. Bu şekilde havada asılı kalabilir. Ve aynı zamanda iki zincirin arasından geçebiliyorsunuz. Bu size engel oluşturmuyor. Böyle özellikleri var. Ee, bildiğiniz gibi oyunda zincir, e, giysiler var. Şu an bunun yapımında kullanılmıyor. Zaten bildiğiniz gibi bu giysiler survival haritalarda yapılamıyor. Belki ilerleyen zamanlarda zincir kullanarak, e, bu, buradaki giysileri yapabiliriz. Ama şu an bu mümkün değil. Ve zinciri aynı şekilde elde etmek istiyorsanız arkadaşlar herhangi bir türde kazma kullanacaksınız. Kazma dışında bir şey kullanırsanız, e, şey kaybolacaktır, zincir kaybolacaktır. O yüzden kazma kullanmaya dikkat edin. Görüyorsunuz. Evet, kendisi aşağı gitti. Bunun dışında buradaki sandıklardan da zincir çıkabilir arkadaşlar. Burada çok çeşitli sandıklar var. Yine zincir bulabilirsiniz. Ve aynı zamanda yıkık, bir önceki videoda anlattığımız yıkık portaldan da bazen yine bu zincir itemine rastlayabilirsiniz. Evet, bu bölümümüzde bu kadardı. Ee, zincir iteminden bahsetmiş olduk. Faydalı bulduysanız like atmayı unutmayın. Diğer snapshot videolarını izlemek için kanala abone olabilirsiniz. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşçakalın.